Televizyonda dikkatimi çekti, bir şey söyleyecek. Allah'ı insan gibi düşünüyor. Diyor ki Allah'ın gücüne gitmesin de. Belki de Türk'se Türk gibi, Almansa Alman gibi, İngilizse İngiliz gibi düşünüyor. Bu düşüncelerle yaklaştığınız zaman tanrılıktan kişi kurtulamaz ve Allah'ı da bir üst makam, üst tanrı olarak görür. Kendi yapacakları bittiği zaman, kendi gücü yetmediği yerde aklına üst tanrı gelir, üst tanrıya sığınır. Der ki buraya kadar tamam, ben yapabildim, benden bu kadar, şimdi senden istiyorum. Hepsini yapabilse hiç üst tanrıya müracaat etmeyecek. Bu söylediğim önceliği çok önemsemek gerekiyor. Öncelik bu olmalı, bu telaş.